Merhaba, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Adana yöresine ait terettür mezesi yapacağım. İyi seyirler. Davet masalarınız için tekrar güzel bir tarifle geldim. Yarım demet marulu aldım, yıkadım, suyunu süzdürdüm ve bu şekilde ince ince doğruyorum. Daha sonra doğradığım marulları bir karıştırma kabına alıyorum. Ve yarım demet de maydanoz doğruyorum. Maydanozları da aynı şekilde güzelce yıkadım, suyunu süzdürdüm ve ince ince doğruyorum. Doğradığım maydanozları da marulların üzerine ilave ediyorum. Doğradığım maydanoz ve marulların üzerine bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve bu şekilde güzelce ovuyorum ve suyunu çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi ovduğum marullar epey yumuşadı ve suyunu saldı. İyice ovup suyunu çıkardığım marulların bu şekilde suyunu sıkıyorum ve başka bir kaba aktarıyorum. İyice suyunu sıkmamız gerekiyor. Mezemize diğer malzemeleri de eklediğimizde sulanmaması gerekiyor. Gördüğünüz gibi epey su çıkıyor. Şimdi üzerine süzme yoğurt ilave ediyorum. Ben kendi mayaladığım yoğurdumu bu şekilde süzgece koydum ve süzme yoğurt yaptım. Siz isterseniz süzme yoğurt da satın alıp kullanabilirsiniz. İlk önce 4 kaşık süzme yoğurt kullanıyorum. Gerekirse tekrar kullanabilirim. Yoğurdu ilave ettikten sonra 3 çorba kaşığı da zeytinyağı ilave ediyorum. Ve 4 çorba kaşığı da tahin ilave ediyorum. Ve malzemeleri ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Gerekirse biraz daha yoğurt ekleyebilirim. Ve yarım limon sıkıp ekliyorum. Limon apartmanın bahçesinden eşim ekti ve aşıladı. Daha küçük ama tek tük limon alıyoruz. Yarım limonun suyunu da sıkıyorum ve malzemelerin üzerine ilave ediyorum. Ve tekrar iyice karıştırıyorum. Çok güzel ve lezzetli bir meze oluyor. Mutlaka deneyin.
Yoğurdu az geldiği için üzerine bir çorba kaşığı daha yoğurt ilave ediyorum. Siz de karıştırarak kıvamından anlayabilirsiniz. Ve tekrar karıştırıyorum. Mezemiz hazır. Mezenin üzerine şimdi biraz ceviz kavurmak istiyorum. Ayıkladığım cevizleri bu şekilde elimle kırıyorum ve tavama ilave ediyorum. Yağ koymadan bunu ateşte biraz kavurmak istiyorum. Şimdi mezemi tabağıma aktarıyorum. Kaşık yardımıyla bu şekilde güzelce tabağın her tarafına yayıyorum. Üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Ve kavurduğum cevizlerle üzerini süslüyorum. Biraz da pul biber gezdiriyorum. Gördüğünüz gibi mükemmel bir meze oldu. Davet masalarınızın baş tacı olacak çok güzel bir meze oldu. Emeğe saygı için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.